Biz bunu Rotinda'yla da konuştuk.
Fizik o biçim. Güzel fizik.
Rotinda hatta dedi ki ben kız halimle dedi Azize'nin fiziğine düşüyorum yani dedi.
Boyu var Azize. Bir de saçını değiştirmiş. Beğendim yeni saçını. Mor saçını beğenmiyordum ama şimdi uzatmış ya çok yakışmış. Ama en hani böyle Roti yürüdüğünde geçen benim arkadaşım Roti Özge var ya benim komşum. Vadi İstanbul'da görmüş, diyor ki Sibel o nasıl bir kız diyor ya bir, bir şey yürüyor yani öyle boylu postlu ya Roti.
Bunların hepsi efekt yapmış lan.
Ben hiç efekt yok bende bu arada. Öyle bir şey yok Rotinda.
Hepiniz efekt yapmışsınız. Dur ben de yapacağım.
Yemin ederim efekt falan yok. Saçımı kestirdim sadece.
Sen yayın açarken bana sordun mu Yasin?
Sen Sapanca'ya giderken bana sordun mu?
Sen bana sormadığın için ben de sana sormadım.
Önce sen gittin yani.
Ya hemen dönebilirim.
Şu an dön. Kızdırma beni. <laughs>
Kaç gün kalacaksınız?
Aşkım yarın döneceğiz ya.
Yarın buluşalım Roti, sen ben Berkay Yasin.
Şu Ber Şu Berkay her tarafa sıkıştırılıyor ha.
Akşama taraf olursa yetişirim. Düzgün çiğne demişler şu sakızı. Ya sakız böyle bir şey nasıl çıkacak?
Ya düzgün çiğne şu sakız harbiden ya.
Niye kızıyor musun?
Evet.
Neden?
Öyle olması lazım. Sibel şu an diyor ki ne oluyor ne kaçırdım.
Hayırdır? <laughs> Aa niye düştü mü?
Düştü. Düştü. Hayır bunlar anlamadım. Abi arkadaki Cansel mi? Evet. Rutinde Cansel'leydi. Bunlar birden tutturuyor Sibel Sapanca. Parasıyla gitmişler ama bu arada.
O, onlar Zengo diyorum, sen sponsor diyorsun.
Şimdi üstten,
Aşkım herkes ezik mi?
üstten bildirim ge- gel.
Birileri gibi Kıbrıs'taki en ucuz otellerde bedava sponsor reklamı yapsın. Cansel'in de parası var, Roti'nin de parası var yani.
Bizim bu hani biz kötüyüz aynen diyen arkadaşı var ya. Bu Çeki Otel var ya İzmir'deki. Ona mesaj atmış.
Hayatımda duymadığım otel, baskın yiyecek otellerin reklamını yapıyor. Kumar reklamı yapıyor. Şikayet edeyim mi kanka? Hapse girerler mi?
<laughs> İşte o otele mesaj atmış. Rutinde düştü bu arada. O oraya mesaj atmış. İşte ücretsiz kalsam reklam yapsam diye de otel dönüş bile yapmamış.
Ya. Paran yoksa evde otur kardeşim. Değil mi? Hiç utanmıyor musun bana şunu verin, bunu verin diye aç gibi böyle el alemden çer çöp takı istemeye, tatil istemeye. Paran yoksa tatil yapmazsın, evde oturursun ya.
Ya da borç almazsın bir tatil için. <clears throat> beş bin. Pardon. Doğru beş bin, özür diliyorum.
beş bin T L. E gerçi şey de var Yasin. yirmi dolar parayı kucağının ortasına koymazsın yani. Hani o kadar dolar görmemiş ki, anladın mı? yirmi dolar koymuş.
Peki bizim bu nefretimiz ne olacak?
<laughs> Öyle. Konuşmuş konuşmuş bana. Storylerimi kirletmeyeceğim. Yayınlarda tam gaz devam. Her akşam yayın açacağım artık kanka. Ben de
Bu yine geri geldi. <laughs> Gitti geri geldi.
Sen yine geldin mi?
Cansel mi o arkadaki?
Arabayı ben kullanıyorum.
Yola bakmıyor ki. Yol dışında her yere bakıyor.
Cansel'e güvenip Sapanca'ya mı gidiyorsun yani? A- Onun sürmesine güveniyor musun?
Bir tane kız arkadaşımız var. Hı?
O- Onun sürmesine güveniyor musun?
Bir de Merve var arkada. Bugün patlattın Merve. Merve bir şey söylemek istiyor musun <laughs> Yasin'e?
Bugün nasıl patlattın? Ne oldu ki?
Şey, bizim bir tane kavgamızı paylaşmış Yasin.
Aa, o Merve mi?
Evet o Merve.
Abi Sibel'in güzelliği şaka mı?
Neyse Yasin'cim, şu an sana tripliyim. Yayını kapat gönlüme al.
Tamam. Ben de sana.
Niye trip yapıyorsun Roti ya?
Bana sormadan yayını aç.
Ama var ya muhabbetimiz çok iyi sarıyor.
Cansel.
Çok eğleniyorum. Çok güzel göndermeler var. <laughs>
Hey ama sen kimin tarafındasın? Benim mi Çağrı'nın mı?
Hadi buyur.
Ben senin tarafındayım.
Tabii ki sen.
Ablam bugün diyor ki Cansel.
<laughs> Tabii ki Sibel.
Bak Cansel diyor ki ben senin
Senin tarafındayım.
Vay.
tarafındayım dedi.
Bugün ablam dedi ki şimdi bizim birkaç kavgamız oldu ya.
Evet.
E, diyor ki benim Funda ablam e, şu an yayında hatta Cansel'le aram nasıl? Diyorum ki Cansel'le aslında aram iyiydi Cansel yarışma çıkma, yarışmadan çıkmadı ama bilmiyorum ki diyorum hiç konuşmuyoruz. Bak iyiymiş Cansel'le aram.
Yo ben olaylardan kaynaklı senin tarafındayım. Ama Çağrı da arkadaşım yani.
Şey, konuda seni haklı buluyorum demek yani seni seviyorum anlamına gelmiyor diyor Cansel
Ne var bunda?
Bir şey Roti bir şey diyeceğim.
Şekil'im.
Sen beni hem seviyorsun hem benim yanımdasın.
Sanatçının konuma.
Bence de sen bilirsin.
Yoldayım diye sesin gelmiyor.
Rotinda bir.
Tekrar söyle.
Diyorum ki sen bence hem beni seviyorsun hem benim yanımdasın bence.
Kim, Cansel mi?
Kankim. Hayır sen Rotim sen.
Sen sen.
Aşkım tabii ki de sen. Of
Ya önümüze gelene yüz tekme oldu.
He.
Bu çocuk intihar etmesin bu kadar linç ve hate'ten ya. Çok mu üstüne gittik?
Ben linçlemiyorum da birkaç yanlışı oldu bana da.
Ama Sibel çok e, dillendiriyorsun. Bence senin gibi kaliteli bir kadın bu kadar dillendirmemeli o kişiyi.
Doğru diyorsun ya. Takipçisi artmış bin kişi.
Ogi Cabbar yayına gel.
Doğru diyorsun Cansel. Haklısın.
Yani sen çünkü ne kadar çok konuşursan, anarsan o kişiyi çekiyorsun, anladın mı?
Kesinlikle.
Gerek yok.
Tamam.
Bak aşkım ben kıyımdayım, köşemdeyim.
Yarın bir Berkay'da onu bir dümdüz dümdüz ediyoruz aşkım Berkay'da.
Kimseye karışmıyor.
Sonra da bir daha zaten konuşmak konusu bile etmem.
Hani yüz defa bir şey söyleyince olur ya, başına gelir ya kötü bir şey. Bence onu da bu kadar dillendirmemek lazım.
Bir bakmışsın geri dön.
Doğru diyor. Doğru diyor aslında.
Ben Cansel'e bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Sor tabii.
Ogi Cabbar'la ne zaman barışıyorsun?
Cansel en son bize gönderme yapılmış. Ne diyorsun?
Ogi Cabbar'la ne zaman barışıyorsun?
<laughs>
Ben şu an yoluma bakıyorum. Bir dakika.
Cidden yoluna bakıyor.
Ogi Cabbar.
<laughs>
Şu an yoluma bakıyorum.
Cansel! Yoluma bakıyorum diyor ya. Her lafı on anlamlı olur mu?
Bakın yola çıkılıyor dedim.
Biz öyle kendimizi uçurmuşuz.
İki kilometre sonra Serdivan.
Sapanca'ya gidiyoruz. Yine laf yiyoruz. Yine ya. Biz yine ne yaptık?
Yok prim için, yok bilmem ne için buluşmuş olduk.
Rotinda, Rotinda.
Yok aşkım, prim için akaretlere gidiyorlar kendilerini göstermeye. Sapanca'ya değil.
Aşkım ben anlamadım. Ben kendi evimde oturmuşum. Cansel gelmiş beni evimden almış. Benim suçum ne? Sonra diyorlar bütün kızlar şerefsiz.
Oturmuşum kendime.
Yine laf yedim.
Rotinda dünkü rezilliğini anlatayım mı?
Ne?
Ya bu kızın daha ne rezil o.
Kalmak.
Yeter artık ya. Salın ya. Salın artık şu rotiyi ya. Beni de salın.
Bir doymadınız ya. Bir doymadınız ya. Ne oldu bu arada? Hangisinden bahsediyorsun hatırlayamadım.
O kadar çok var ki.
Hayır. <laughs> Biz kilitli kaldık Sibel.
He?
Ne?
Vallahi kilitli kaldık.
Tamam, çok derine inme.
Kilitli kalmadık.
Çünkü orada
Kanka bir şey diyeceğim. Bunlar arkadaşlık ediyor.
Çünkü orada sen varsın.
Sen de gel bize oturmaya. Yan yana yayın açalım. Gel Yasin.
Geleyim.
Oturuyorum evde. Kediyle.
Ciddi ciddi ya. Yangın çıkışında merdivenlerine kilitli kaldık Yasin'le. Yasin kapıyı açmaya çalışıyor.
Nasıl yani?
Açılmadı. En son kameradan güvenlik görüp bizi kurtardı.
İçeriden açılmıyormuş bir de.
Nerede?
Tamam mı? Kaldık yani.
Aşkım A V M'ye girdik, otoparka gidecektik.
Kapı açılmıyor.
Asansör gelmedi. Bir türlü ben dedim gel dedim yangın merdiveninden çıkalım dedim. Hiç korkmadan bir de önden gidiyorum. Yasin arkamda insan bir der gel sen benim arkama geç falan. Yok. <laughs> Asla.
Aşkım bayanlar öncelik.
Doğru.
Neyse gittik çat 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 bir iniyor.
Çocuk daha ne yapsın?
Sanki sanki benim evimin içi. O derece. Rahat rahat iniyorum çıkıyorum falan filan. En son baktım çıkış yok. Çıkalım diyoruz çıkamıyoruz. Kapılar dışarıdan açılmıyor yangın merdiveninden. İçeriden açılmıyor. Bir türlü. Neyse güvenlik gördü bizi kesin kameradan bunlar salak mı ne yapıyor diye gelip bizi çıkardı. Yani A V M'nin yangın çıkışından çıkıp hastaneden çıktık yani.
Yok artık ya.
Öyle diyeyim. Ne alakaydı anlamadım. Öyle. Bu rezillik değildi ki.
Rezillikti bence yani. Güvenlik bize öyle bir bakış attı ki yerin dibine girdim girdim çıktım yani.
Güvenlik gelmese A V M de kapanıyordu bu arada.
E, evet.
Orada sabaha kadar kalıyorduk
Alaka.
Otoparkta kap Otoparkta peki arabaya çat diye vurmam.
seninle. Arabayı vurmadı, kaldırıma çıktı.
Eee alırsan öyle sıfır Mercedes nazar değer kanka o yüzden.
Kaldırıma çıktı ya, kaldırımına çıktı resmen otoparkın.
Kanka şey, e, otoparktaki be, sarı şey Mercedes'in şeyine sürtmüş, sürttüm ya. İzi benim arabanın şeyine çıkmış. <laughs> Baktım bu ne amına koyayım dedi.
Beyaz mı aldın arabayı?
Terbiyesiz küfür etme yayında.
Yok, füme miydi miydi?
Dayak geliyor.
Beyaz aldıysan tabii boya bulaşır
Beyaz
Beyaz değil
diyecektim.
değildi, fümeydi.
füme ya.
Ha.
Fümeydi. Bak nasıl unutmamışım.
Unuturum hiç.
Neyse şimdi yayını kapatabilirsin Yasin'cim.
Yok biz burada Sibel'le konuşacağız biz.
Gitmeyin. Roti arkadaşlık yapalım. Gitmeyin.
Biz Sibel'le daha gömeceklerimiz var.
Ne oldu nerede? Kaza yaptık sandım yine. <laughs> Sakız patlatmış yine.
Yasin'cim kapatır mısın yayını?
Sibel'le muhabbet ediyoruz. Ondan sonra kapatacağım bak.
Gidin özelde muhabbet edin. Benden izin almadığın için yasak şu an yayın sana bu gece.
Yok burada bir burada bir biz kötüyüz ayneni bir kötüleyelim biraz az ya.
Ay evet dur Rotim ya. Ağzımın tadıyla evde
Tam en güzel yerinde
O zaman
cumartesi.
Rotinda.
o zaman benim yerime de sallayın.
Tamam.
Roti bak Midigome'yi açarım.
<laughs> Benim yerime de sallayın.
Roti Midigome açarım konsept.
Bak sus daha senin duvara çıkarken, duvara tırmanırken ki alayını daha patlatmadım.
Burada seni oynatırım.
Sus.
Patlat aşkım. Benim hiç utancım yok.
<laughs>
Açıyorum.
Arkadaşlar makyaj odasında Sibel'le halay çekelim dedik. Bir baktım kız ciddi ciddi bu arada duvara tırmandı.
Bir de beni zannediyorlar ki ağırbaşlı birisi zannediyor.
Ayaklarıyla.
Değilim.
Bunların hiçbiri.
Garibanlığıma bakın ya. Tüh.
Sibel de fakir çıktı.
Evet.
Aramızda siz Sibel'i zengin biliyorduk biz.
Aşkım böyle böyle para birikiyor. Kızım üç beşi kenara atınca.
Bu arada Sibel gerçekten zengin arkadaşlar ha.
Değilim, değilim ya.
Niye biz aç köpek miyiz ya?
<laughs> Al işte ya. Allah Allah.
Geliyor mu?
Geliyor.
Alo.
Tamam.
Tamam gel hadi artık. Gel artık. Yolunuza kırmızı halı serdi bana.
Tamam tamam gel.
Benim Burak menajer. Yanlış anlamayın. Burak senin Allah belanı vermesin lan.
Menajer, tamam menajer ayarladıysa parayla değil bu arada.
Allah Allah.
Ne?
Ne bela okuyorsun
Burak bize
Menajer ayarlamış tabanca.
ya.
sponsorlu diyorlar. Şimdi paramızla mı geldik, sponsorla mı geldik?
Ya ben ben yorum yapmıyorum size ya. Yorum yapmıyorum size ya.
Nasıl yorum yapmıyorsun?
Nasıl yorum lan?
Allah Allah.
Bize otel
Söyle.
Ben ben bu ikiliyi bırakıp Merve'yle muhatap oluyorum size.
bulamadın lan.
Saldım. Yüce Rabbime saldım sizi.
Yoksa yeni bir aşk mı doğuyor? Yoksa yeni bir aşk mı doğuyor?
Yoksa yine bir şip mi doğuyor?
<laughs> Tabii.
Merbur.
Merbur,
Hadi bekliyorum hadi.
Merbuk.
Merbur.
Ay çok kötü oldu.
<laughs> Kapat, kapatamıyorum.
Hadi bekliyorum.
Araba kullanıyorum.
Ogi Cabbar, Cansel ondan sonra. Bak Olcan yayını izliyor.
Yani
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ne?
Cansel var burada diye Ogi Cabbar yayını izliyor. Eyvallah Olcan, bizim için izleme. Cansel için izle zaten.
Neyse kanka ben kaçıyorum. Kocaman öptüm.
İyi eğlenceler, iyi tatiller, bol bol eğlenin ve fotoğraf çekin.
Yarın için haberleşelim. Hadi görüşürüz.
Kız Roti, Reels falan çekin ya birbirinize.
Hadi.
olabilir. Bir sürü kıyafet getirdim.
Evet, çalışın. Oturmayın, tatil yapmayın, içerik üretin.
Hadi bay. Yasin çok bakma.
Hadi bay.
Hadi bay.
<laughs> Ya bunlar ne böyle Sibel? Sibel bu arada, evet bu arada senin videon bence efsaneydi.
Biz gene kaldık mı Edi ile Büdü?
Bak Berkay'la çektiğin.
Kanka ben çok heyecanlıyım.
Her şeyi ne kadar dürüstçe söyledim. Değil mi?
Kanka bir ara şeyi fırlattın ya, e, <laughs> kolyeyi bana geldi. <laughs> Aldım elime sallıyor. Seni izliyorum bir yandan. Diyorum bunu.
O kolye hala duruyor acaba finale götürsem mi şöyle bir kafa atmaya diyorum ama sen bilirsin.
Bilmiyorum. Bence götür. Arkadaşlar en son ne yaptı biliyor musunuz? Çekimdeyiz. Ben oturuyorum, izliyorum. E, Sibel orada konuşuyor. Ondan sonra bu fırla şey yani kolye bendeydi, dedi ki bana ya sen şu kolyeyi ver geri dedi. Kolyeyi tekrar istedi. Kolyeyi tekrardan verdi. <laughs> Sonra kolyeyi fırlattı. Bu kolyenin başına gelmedik şey kalmadı ya.
Sinirliyim ama. Çöp. Kolye değil çöp.
Arkadaşlar on sekiz yaşında mısın diyorlar bana Sibel, gördün mü?
Kanka benim buradaki şeylerim niye durdu? Ee, akmıyor chat. Niye öyle bozuldu?
Kan şey yap kanka, böyle chat'e dokun, hızlı bir şekilde yukarı yap, gelir.
Instagram bozuldu. Ama o kadar cahil miyim Yasin? Yapıyorum. Olmuyor.
Arkadaşlar on sekiz yaşında değilim, yirmi dört yaşındayım.
Akmıyor benim chatim. Ne yazdıklarını görmüyorum.
Göstermiyorum değil mi Sibel? Sibel yaşımı göstermiyor.
Ya yirmi iki yirmi üç falan. yirmi iki de değilsin. yirmi iki daha çocuk olur da yirmi üç falan ya. on sekizde durmuyorsun. Abartsınlar yani. O kadar değil.
Evet ya, benim moralimi bozmayın arkadaşlar. Sibel ne diyorsa o.
Ben şu yayından çıkıp geleyim mi?